Ve modelimin büyük hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane uyguladım. Dördüncü de kol kısmını, bunu bu şekilde küçük bir bebek yeleği tüm olaraktan yaptım. Siz de kendinize göre büyük de uygulayabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Bunu ben takipçim göndermişti. Resmini şu şekilde şöyle bir resmini göndermişti, küçük bir şeklini. Bunu bu şekilde ben ayarladım. Hemen şöyle göstereyim. Kol kısmını yaptım burayı ben. Diğer tarafını da sizlerle birlikte yapalım. Hemen şöyle diğer tarafına geliyorum. Şöyle göstereyim. Şu kısmı daha iyi anlatabilmek adına burada bakın şu alt kısımda 3 taneden sonra düz olaraktan devam ediyordu. Şöyle daha net göstereyim. Bakın 1, 2, 3. Ama burayı ben düz bırakmadım. Kol alt lastik olaraktan modelimi devam ettim. Şöyle göstereyim. Bakın 1, 2, 3 tane yapıldıktan sonra burası düz oluyor alt kısımda bakın. Ama burada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane uyguladım. 6 taneden sonra kol ayrımını yaptım. Hemen burada bakalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. da tamamlamış oldum. Burada da şöyle yapmış olduğum yeri göstereyim ki daha iyi anlatmış olayım. Şöyle bakın, burayı bu şekilde yarım, yani bu üçgenimin sadece bir zikzak olaraktan birinci ilkinde kol ayrımını yaptım. İkincide normal, üçüncüde de ön oyumunu, oyma yerini yaptım. Yani kesim yapmış oldum. Burası da ön taraf olmuş oluyor. Ve buraya hemen geçelim. Birlikte devam edelim burayı da. Ve hemen geçelim yapılışına. Şimdi ön kenara iki tane modelim uygulamıştım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz bir ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonra bir arttırdım. 3 tane ilmeğimi birlikte topladım. Tekrar bir arttırdım ve bir ters ördüm. Tekrar ikinci modelimi uyguluyorum.
Ve burası kenar lastik modelim olmuş oluyor. Ve burada şu şekilde alttan göstereyim. Misinalı ipim olunca şu şekilde sadece burayı uygulayacağım. Hemen buraya bir tane tekrar modelimi uyguluyorum. Bir arttırma yaptım. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Tekrar bir arttırdım ve bir ters. Diğer aradaki ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Videom daha fazla uzun olmaması için ben bu videomu ikiye ayırmış oldum. Alt kısmını bir gün, üst kısmını da diğer günde paylaşacağım. Yine burayı da düz örüyorum. Yani göründüğü şekilde 3 düz bir ters ve 2 tane şu anda kol kenar lastik modeline gelmiş oldum. Şurayı yapıyorum. Buraya 2 tane modelimi hemen uyguluyorum. Ve örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde öreceğim. 3 sıra ilmeklerimi örgümün ön yüzünde göründüğü şekilde, arkada da göründüğü şekilde örüp geleceğim. Modelimizi birlikte uygulayalım. Ve örgümün ön yüzüne geldim. 3 sıra ördüm. Yine birlikte modelimizi uygulayalım. Hemen kenar ilmeğimden sonra bir düz bir ters ördüm. Bir arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte 1'e düşürdüm. Tekrar bir arttırdım ve bir ters ördüm. Tekrar bir arttır. 3 ilmeğimi birlikte topla. Tekrar bir arttır, arttır, bir ters ve kenar model lastik modelimi uygulamış oldum. Ve burası modelime geri geldim. 3 ilmeğimi birlikte topladım, arttırdım, bir ters ördüm. Tekrar ikinci model uygulayacağım. Yani bakın şu şekilde yapacağım. Birincide bir, ikincide iki tane, üçüncüde 3 tane ve burası 3 tane olunca burayı bırakıyoruz. Tekrardan bu şekilde kaydırma işlemiyle devam ediyoruz. Şöyle daha net gösterebilmek için hemen ikinci modelimi uyguluyorum. Arttırıyorum ve aradaki düz ve ters ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum.
Ve kol lastik modelime geldim. Lastik yerine ben modelimi uyguladım burada. Hemen ve kenar ilmeği. Bu şekilde. Yine ben örgümün arka yüzünde ilmeklerimin göründüğü şekilde, ön yüzde de göründüğü şekilde 3 sıra örüp geliyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen bir düz bir ters ilmeğimi ördüm. Birinci modelimi uyguladım. Tekrar ikinci modelimi uyguladım. Üçüncü modelimi uyguladım. Bunu son uygulamam. 1, 2, 3. Bunun üzerine bundan sonra düz yapacağım. Tekrar dördüncü modelim ve beşinci modelimi de uyguluyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buradaki ilmeklerimi bu göründüğü şekilde örüyorum. 3 düz ve 3 ters şeklinde. Yine modelime geldim. Birinci modelimi uyguladım. İkinci modelimi uyguladım. Ve kenar ilmeğimi. Şöyle göstereyim. Yine ben 3 sıra örüp geliyorum. Modelimizi yine birlikte örelim. Ve tekrar modelimin yapılışına geldim. Hemen kenar ilmeklerimi ördüm. Ve birinci modelimi uyguladım. Tekrar ikinci modelimi uyguladım. Üçüncü modelimi uygulamıyorum. Çünkü burada 3 tane olduğu için bu 3 ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar arada düzümü ördüm. Tekrar modele geldim. Hemen modelimi uyguladım. Birinci modelimi uyguladım. İkinci modelimi uyguladım. Ve üçüncü modelimi uyguladım. Aradaki ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Hemen kenar modellerimi uyguluyorum. Ve gördüğünüz gibi şöyle tekrar bir göstereyim. Şişimi şöyle bırakayım.
Ekranda bazen bir şeylik oluyor. Şöyle elimi alt kısmına koyayım da daha net gösterebilmek için. Bu şekilde. Yine 3 sıra örüp geliyorum. Modelimizi birlikte uygulayalım. Ve tekrar modelimize geldik. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Bir ters bir düz ilmeğimi ördüm. Hemen birinci modelimi uyguladım. Tekrar ikinci modelimi uyguladım. Ve bu arada 3 düz bir tersimi uyguladım. İkinci modelimde yine 1 2 3 tane olduğu için burayı da yine 3 düz bir ters örüyorum. Tekrar hemen birinci modelimi uyguladım. İkinci modelimi uyguladım ve son üçüncü modelimi uyguluyorum. Bu şekilde sağdan sola doğru kaydırma işlemi yapıyoruz. Arada 3 düz bir tersim kaldı. Bunları da ördüm. Ve tekrar yine modelimi uyguluyorum. Kenar modelimi. Ve yine 3 sıra arkadan ilmeklerimi göründüğü şekilde, önden göründüğü şekilde örüp geliyorum. Tekrar modelimizi birlikte yapalım. Ve tekrar modelimize geldik. Hemen burada hemen ilmeğimi ters örmüşüm. Hemen bunu düzeltiyorum. Ve birinci modelimi uyguladım. Tekrar ikinci modelimi uyguladım. Ve iki modelimi uyguladım. Burada 3 ilmeğimi düz, bir ters, tekrar ikinciyi 3 düz, bir ters ve üçüncüde de 1 2 3 taneyi tamamlamış olduğumuz için bu üçüncü modelimin üzerine de 3 düz bir ters örüyorum. Hemen burada modelimi uyguluyorum. 2 tane olduğu için. Birinci modelimi uygulamış oldum. Tekrar ikinci modelimi uygulamış oldum ve üçüncü modelimi uyguluyorum kaydırma işlemiyle ve son modelim olmuş oldu. Hemen kenar modellerimi uyguluyorum.
Yine örgümün 3 sıra örüp geliyorum. Ve tekrar yine örgümüzün ön yüzüne geldik. Hemen kenar ilmeklerimi ördüm. Yine modelimi uyguluyorum. Birinci modelimi uyguladım ve ikinci modelimi uyguladım. Diğer 3 düz bir ters şeklinde örüyorum. 3 düz bir ters. 1 2 3 tanesini bu şekilde ördüm ve son dördüncüyü de yine 3 düz bir ters şeklinde örüyorum. Bakın şöyle kaydırma işlemiyle ve burada iki tane modelimi uygulayacağım. Bu da sonuncu uygulamam. Bu üçüncü, 1 2 üçüncü olduğu için bir tanesini uyguladım. Tekrar ikinci modelimi uyguladım ve kenar iki modelimi de uygulayacağım. Yine 3 sıra örelim. Tekrar modelimizi birlikte devam edelim. Ve tekrar modelimizi uyguluyoruz. Hemen kenar ilmeklerimi ördüm. Birinci modelimi uyguladım. İkinci modelimi uyguladım. Ve aradaki 3 düz bir ters ilmeklerimi örüyorum. Birinciyi ördüm. Tekrar ikinci, üçüncü, 4 ve beşinci 3 düz bir ters ilmeğimi ördüm. Çünkü 3 tane olanı geri tekrardan 3 model uyguladıktan sonra geri tekrar 3 düz bir ters örüyorum. Hemen modelime geldim. Bu son modelimi uyguluyorum. 3 tane oluyor. Hemen kenar modellerimi de uyguluyorum. Ve pardon, şişimi çıkarttım, hemen takıyorum. Ve bu şekilde modelimi uygulamış oldum. Yine 3 sıra ördükten sonra ikinciyi şöyle diğer göstereyim. Bakın şu anda şurayı bitirmiş olduk. 3 sıra ördükten sonra bu kısmı uygulayacağız. 3 sıra örüp geliyorum. Birlikte de burayı devam edelim. Ve hemen burada iki tane modelimi uyguluyorum.
Diğer ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Tekrar tekrar örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüp geleceğim. Burada kesimini birlikte yapacağız. Bu sıramız bu şekilde. Yaka oyumu bu şekilde oluyor. Sade iki modelimi uyguladım. Diğer ilmeklerimin tamamını göründüğü şekilde örüyorum. Hemen kenar lastiklerimi de uyguluyorum. Ve örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüp ön yüzde tekrar birlikte örüyorum. Ve geldim, hemen kenar ilmeğimi almıyorum ve burada bu iki tane modelimi kesim yapıyorum buraya kadar. Çünkü yaka uyumunu belirtmek için bu şekilde iki modelimin kesimini yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesiyorum. Ve bu kenar ilmeğim bir ters ve buraya şimdi iki tane modelimi uyguluyorum. Yani burada iki kenar lastiğimi kesim yaptım. İki taneyi buraya uyguluyorum. Hemen bir iki tane uyguladım. Tekrar diğer ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Kesimimiz de bu şekilde devam ediyor. Yine diğer yapmış olduğum ön oyuntu kesimini de göstereyim tekrardan daha iyi anlatabilmek adına. Ve burada düz örüyorum. Ve kenar modelimi de uyguladım. Tekrar yine 3 sıra örüp birlikte modelimize devam edelim. Ve yine modelimize geldik. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen bir tersimi ördüm. Hemen iki modelimi birlikte uyguluyorum. 2, tekrar üçüncü modelimi uyguluyorum şimdi kaydırma işlemiyle. Diğer ilmeklerimi yine görüldüğü şekilde örüyorum.
Ve kenara geldim. Kenar iki modelimi de uyguluyorum. Hemen şu şekilde göstereyim. Bakın. Bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle daha net gösterebilmek için bu şekilde devam edelim. Ve yine modelimize geldik. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Şu şekilde bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğimi ördüm. Hemen birinci modelimi uyguladım. İkinci modelimi uyguladım. Burası kenar lastik modelim olmuş oluyor. Ve burası üçüncü modelim olmuş oluyor. Hemen dördüncü modelime geçiş yapıyorum. Dördüncü modelimi de yaptım. Şöyle yine diğer taraftan göstereyim. Şu şekilde 1, 2, 3, şu dördüncüyü uyguluyorum. Geride iki tane modelimiz, direğimiz kalmış oluyor. O direklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Hemen ilmeği kaçırdım. 3 düz, bir ters ve kenar modelime geldim. Yine kenar modelimi uyguluyorum. Tekrar yine 3 sıra önden, 3 sırada arkadan ilmeklerimi göründüğü şekilde örüp geliyorum. Tekrar modelimizi birlikte uygulayalım. Ve tekrar yine modelimize geldik. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Birinci modelimi uyguladım. Tekrar ikinci modelime ve üçüncü modelime, dördüncü modelime ve beşinci modelimi uyguladım. Ve burada bir tane 3 düz bir tersim kaldı. Onu da ördüm. Geri tekrar modelime geldim. Yine ikinci modelimi de uyguladım.
Yine 3 sıra örüp geliyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu ikisi zaten kenar lastik ilmeğim olmuş oluyor. Kaydırma işlemiyle de devam ediyoruz. Ve yine modelimize geldik hemen. Kenar ilmeğimden sonra tersimi ördüm. Birinci modelimi uyguladım. Tekrar ikinci modelimi uyguluyorum. Üçüncü modelimi uygulamıyorum. Çünkü 3 tane olduğu için altta 1, 2, 3 tane olduğu için bunu 3 düz bir ters örüyorum. Tekrar birinci modelimi uyguladım. İkinci modelimi uyguladım. Son 3 düz bir ters ilmeklerim kalmıştı. Buna da modelimi uyguluyorum. Ve kenar lastik modelimi de uyguluyorum. Yine 3 sıra örüp geliyorum. Ve şöyle göstereyim. Hemen. Ve tekrar modelimize geldik hemen. Birinci modelimi uyguladım. İkinci modelimi uyguladım. Buraya uygulamıyoruz çünkü 3 tane olduğu için. 3 düz bir ters. Tekrar diğer 1 2, burası da 3 taneye tamamlandığı için buraya da 3 düz bir ters örüyoruz. Burada 2 tane olduğu için buraya modelimizi uyguluyoruz. 1 2 3 ve buraya 4 tane model uyguluyoruz. Çünkü kenar lastiğimiz de birleştiği için. Yine 3 sıra örüp gelelim. Ve yine hemen modelimizi yapalım. Birinci modelimiz, ikinci modelimiz, 1 2, 2 tane 3 düz, bir tersimizi ördük ve üçüncüyü örüyoruz. Burada da gördüğünüz gibi 3 tane modelimizi 3'e tamamladığımız için burayı da düz örüyoruz. Modelimizi uygulamıyoruz. Diğer bir modelimizi 2 de kenar modelimizi uyguluyoruz. Yani buraya 3 tane modelimizi uygulayacağız bu şekilde.
Kenar ilmeği. Yine 3 sıra örelim gelelim. Ve tekrar yine modelimize geldik. Hemen iki tane modelimi uyguluyorum. 1 ve 2. Aradaki 3 düz, bir ters ilmeklerimi örüyorum. Burada sadece ara modelimiz 3 düz, bir terste bir tane modelimiz kaldı. Şöyle göstereyim bakalım. 1, 2, 3. Burayı da bitirmişiz bakalım. Evet. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hepsini tamamlamışız. Burayı da düz örüyoruz. Ve burada kenar modelimizi, iki modelimizi uyguluyoruz. 1 ve 2. Kenar ilmeği. Yine örgümüzün arkası yüzünden ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Ve artık modelimiz bitmiş oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Hemen diğer tarafımıza da bakalım. Diğer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Artık burada kesip yapacağız. Bütün ilmeklerimi burada keseceğim. Ve ondan sonra dikim işlemi yapacağım. Hemen şu şekilde çift çift ilmeklerimi kesiyorum. Ve bu şekilde tamamlamış oldum tüm olaraktan. Hemen dikimini de yapıp geleyim ben. İsterseniz kenarlarını da tığlayabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Hemen tekrardan şu şekilde dikmeden şöyle büyük halini yine göstereyim ben size. Düzleyip şu şekilde şöyle belki ekran fotosu almak istersiniz. Bu şekilde tamamlanıyor. Hemen dikip geleyim ben. Ve yeleğimizi tamamlamış olduk. Şu şekilde gördüğünüz gibi dikim işlemlerini de yaptım. Arka kısmını kesim yaparken şöyle göstereyim. Bakın.
Arka kısmını kesim yaparken 3'e tamamlamış oldum ve ön kısmıyla aynı, bakın şu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 tane modelim denk geldi. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane. Şu şekilde 3'e böldüm. Kenarları sağ ve sol omuzumuzu da bir sıra modelimizi uyguladım. Orta kısmını kesim yaptım. Bir tane sağda, bir tane solda modelime uyum sağladım. Pardon, kusura bakmayın, dilim sürttü. Bu şekilde boyun kısmı oyuntulu oluyor. Birer tane modelimi uyguladığım için. Şöyle arka kısmını da tekrar göstereyim. Şu şekilde. Bunu kendi tasarlamamla yaptım. Sadece bu şekilde izleyicimin birisi Instagram'dan resmini atmıştı. Bunu çıkartabilir misin diye. Bu şekilde ben yaptım. Umarım becerebilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.